Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Sakarya Ticaret Sanayi Odası ev sahipliğinde gerçekleştirilen Ağustos iki bin yirmi beş dış ticaret rakamları basın toplantısına katılmak üzere Sakarya'ya geldi. Bakan Bolat, Sakarya Valiliğini ziyaret etti. Ziyaretin ardından Arifiye ilçesindeki Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'na geçen Bakan Bolat, iki bin yirmi beş Ağustos ayına ilişkin dış ticaret verilerini açıkladı. Türkiye'nin milli gelirinin ikinci çeyrek sonunda bir trilyon dört yüz yetmiş dört milyar dolara ulaştığını belirten Bakan Bolat şöyle konuştu.
Ekonomimizde makro göstergelerdeki olumlu gelişmeler artarak devam ediyor. Önce ekonomik büyüme ikinci çeyrek verileri açıklandı. Şunu rahatlıkla ifade edebiliriz ki Türkiye bu yıl sonunda bir buçuk trilyon dolarlık milli gelire sahip olacak. İkinci çeyrek sonunda milli gelir toplamımız bir trilyon dört yüz yetmiş dört dolara zaten ulaştı. Kişi başına milli gelirde ikinci çeyrek sonunda on altı bin üç yüz yetmiş dolara geldi. İkinci çeyrekte büyümenin hızlandığını gözlemledik. Yüzde dört virgül sekiz. İlk çeyrekte de yüzde iki virgül üç bir artışımız vardı. İlk yarı yıl ortalaması yüzde üç nokta altı büyümeyle Allah'a şükür kapadık. Üçüncü çeyrek ekonominin sonbaharla beraber hızlandığı bir dönemdir. Üçüncü ve dördüncü çeyrekler herkes tatilden veya sıla-i rahimden döner, yaz e, istirahati biter ve eğitimi, sağlığı, fabrikalar, üretim, siparişler, ticaretin canlandığı bir dönemdir Eylül'le başlayan süreç. O yüzden ekonomik büyüme cephesinde işler yukarı doğru olumlu bir şekilde gidiyor. Az önce enflasyon verisi açıklandı. Orada da hamdolsun şunu gördük. Türkiye son on beş aydır kesintisiz bir şekilde her ay yıllıklandırılmış enflasyon oranında düşme kaydediyor. TÜFE bazında ele alındığında yüzde otuz iki virgül doksan beşe, aylıkta yüzde iki virgül sıfır dördü gördük. Ve yıl sonunda inşallah yirmili rakamlarda göreceğimiz dediğimiz yüzde otuzun altında bir rakamı inşallah hep birlikte başaracağız. Fiyatlarda, piyasalarda istikrar güçleniyor.
Finansal şartlarda da aşağı doğru iniş inşallah birlikte devam edecek ve firmalarımız açısından, piyasalar açısından, ticaret ve üretim şartları açısından rahatlamanın giderek güçlendiğini hep birlikte göreceğiz. Birkaç gün önce enfla-, e, istihdam, işsizlik rakamları da açıklandı. Orada da son yirmi yılın en düşük işsizlik oranı olan yüzde sekizi gördük, e, Temmuz ayı itibariyle ve otuz iki milyon altı yüz bin istihdam ki on dokuz buçuk milyondan geldik iki bin iki yılında ve, e, bu şekilde işsiz sayımız da üç milyonun altına gerilemiş oldu. Zaten oralarda duruyordu. E, böylece son yirmi yılın en düşük işsizlik oranını da kaydettik. Ardından dış ticarette de Ağustos ayı firmalar açısından ve bizim ihracatımızın ve ithalatımızın yarısından fazlasını yaptığımız Avrupa piyasaları ve Kuzey Amerika pazarları açısından bir tatil dönemi ağırlıklı olarak fabrikaların bakıma girdiği, onarıma girdiği bir dönem, yıllık izinlerini kullandırdıkları bir dönem. Buna rağmen biraz sonra dış ticaret verilerinde de iyileşmeyi sizlerle paylaşacağız. Müsaade ederseniz önce ihracatla başlayalım. Ağustos ayında ihracat, mal ihracatımız yirmi bir milyar yedi yüz doksan beş milyon dolar, yani yirmi bir virgül sekiz milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre sadece yüzde sıfır virgül dokuzluk bir azalış anlamına geliyor. Bu da özellikle otomotiv fabrikalarının, dayanıklı tüketim fabrikalarının yıllık izinlerini Ağustos ayında kullandırmaları, altın ve enerji ihracatımızdaki, e, geçen yılın aynı ayına göre azalma nedeniyle makul bir rakam. E, ihracatta tablonun stabil olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de Temmuz ayında bir önceki ay tam iki buçuk milyar dolar net aylık artış sağlamıştık. E, bu da şunu gösteriyor. Fabrikalar özellikle Ağustos ayında bakım onarıma girmeden, yıllık izinlerini kullandırmadan önce Temmuz ayında bir önden, e, yükleme yaptıkları anlaşılıyor. E, Eylül ayında, Ekim ayında inşallah, e, trend yine yukarı doğru devam edecek. Zaten önemli olan, e, yılın başından bu yana olan ana istikamettir. Orada da biraz sonra değineceğiz. İstikamet yukarı ve olumlu çizgide devam ediyor.
İthalat rakamına baktığımızda ithalatta yüzde üç virgül dokuz, yani yaklaşık yüzde dört bir azalma söz konusu. Orada da yirmi beş milyar dokuz yüz altmış üç milyon dolar, yani yaklaşık yirmi altı milyar dolar bir rakam gerçekleşti. Geçen yıla göre bir milyar kırk milyon dolar bir azalış var ithalatta. on bir ay sonra ilk defa ithalatımız bir önceki yılın aynı ayına göre gerilemiş oldu. Bu iyi bir rakam, olumlu bir rakam dış ticaret açığını azaltma anlamında ve, e, bu yirmi bir, e, yirmi beş nokta dokuzluk ithalat, milyar dolarlık ithalat rakamı son on dört ayın en düşük ithalat rakamı.